Herkese selamlar arkadaşlar. Şu anda İlyas amcanın yerinden çıktık. Kendi evime doğru gidiyorum. Orada temizlik yapacağız. Tabii evimizi yavaş yavaş taşımaya başlıyoruz. Artık Allah nasip ederse şehirden komple uzaklaşıp köyde yaşayacağız. Bizim yaşadığımız köy 50 hanelik. Özellikle burayı seçtik. Kalabalık istemiyoruz. Az insan çok huzur deyip karar verdik. Bilmiyorum, Allah nasip kısmet ederse burada güzel şeyler inşallah bizi bekler. Burada vakitin nasıl geçtiğini şu anda hiç anlayamıyoruz. En güzel tarafı yani boş durmuyorsun. Çalışıyorsun. Vücut çalışıyor, çok direnç oluyor. En büyük artılardan birisini söyleyeyim. Allah inandırsın, gece 2'de 3'te de yatsan sabah en kralı 6'da ayaktasın. 6'dan sonra yatma imkanın yok, uyutmuyor yani. Uyku kanıyor. Çok garip bir şey. Biz şehirde dururken öğleye kadar uyuyorduk. Burası da bizim evimizin girişi. Buraya parke olacak. Daha evimiz inşaattan yeni bitti ama inşallah ilerleyen günlerde daha güzel şeyler bizi bekleyecek. Bu da hanım işte dediğin gibi uğraşıyor bir şeylerle. Temizliğe başladık. Şöyle etrafımız, vasır telimiz. Burası tabii düzelecek. Şuraya bir yüzme havuzu yaptırıyoruz. Daha bitmedi. Kalıp çakıldı. Daha biraz pislikler var. Bu pislikleri topladıktan sonra inşallah daha güzel olacak. Yerimiz 3 dönüm tarla içinde. Elektriğimizi güneş panelinden yaptık. Su sıkıntımız yok. Şükürler olsun suyumuz bol. Çalışmaya devam.